Hepimiz zaaflarımızla, hatalarımızla varız. Kimimiz hatalarımızdan kaçarken daha da büyür arkamızdan gelenler. Kimimiz o an hata yaptığımızın bile farkında değilizdir belki. Üzerinden yıllar geçtikçe anlarız yitirdiklerimizi. Belki de büyümek dedikleri şey hayatımızı doğru yaptıklarımızın değil, hatalarımızın belirlediğini öğrenmektir.
Ağlama evladım. İçini ferah tut. Bak göreceksin hiçbir şey olmayacak anneciğine.
Ne kadar da güzel konuşuyorsunuz. Sizin için söylemesi kolay tabii. İçeride can çekişen benim annem, sizinki değil.
Aman canım ne desek yaranamıyoruz bunlara da.
Anneciğim tamam.
Kızım, annen daha önce kalp krizi geçirmiş miydi? Biliyorsun bu bilgi çok önemli.
Hayır Fikri Bey amca. Doktor da sordu, ona da söyledim.
Dilruba güçlü kadındır. Kuru gürültüye pabuç bırakmaz. Bizi buralarda koyup gitmez. Eminim bu badireyi atlatıp sapasağlam yanımızda olur.
İnşallah.
İnşallah dedeciğim.
Ah be Rukiye. Ne yaptın? Nasıl kıymak istedin hepimize? Rukiye. Daha iyisin ya. Nasılsın? E yorgunsun tabii, miden yıkandı. Ama durumun gayet iyiymiş. Doktor öyle dedi. İki gün sonra psikologla da randevum var. Oraya sevk ettiler seni. Yani herkesi sevk ediyorlarmış psikoloğa. Yani senin durumunda herkesi...
Kızım nerede?
Gümüş iyi annesi, sen hiç merak etme. Seher teyzesi içeride üzerini değiştiriyor. Yemek yerken üstü başı battı da.
Kızımı getir bana.
Hemen getiririm karıcığım.
Uyandın mı Rukiye abla?
Gümüşüm. Kuzum. Yavrum.
Ağlama Rukiye, geçti bak beraberiz.
Abla, doyasıya öper koklarsın kızını artık.
Kızım benim. Al. Alın dedim.
Rukiye.
Hepiniz gidin. Ne olur gidin. Kimseyi istemiyorum. Yalnız bırakın beni.
Dedeciğim. Lütfen yormayın kendinizi. Korkutuyorsunuz bizi.
Oturup böylece bekleyemiyorum evladım. Doktorlardan da ses soluk çıkmadı. Heh.
Nasıl? Annem nasıl? Yaşıyor değil mi?
Geçmiş olsun. Hastamız şu anda iyi.
Oh, şükürler olsun ya Rabbim.
Tehlikeyi atlattı değil mi?
Evet, hemen anjiyo yapıldı. Bir damarın tıkalı olduğunu tespit ettik. Anjiyo sırasında açılma olmadı. Sonraki günlerde küçük bir operasyonla tıkalı damarı açmamız gerekecek.
Allah'ım sen bize yardım et.
Her şey kontrolümüz altında. Telaşlanmayın lütfen. Burada bekleyerek yapabileceğiniz bir şey yok. Evlerinize dönüp dinlenebilirsiniz. Beklenmedik bir durum olursa size telefonla bilgi veririm. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun,
Sağ ol.
Sağ olun.
sağ olun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun dedeciğim.
Hepimiz.
Geçmiş olsun.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Allah kahretsin. Neredesin Nihan?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Aç şu telefonu İlker. Aç şu telefonu.
Alo, buyurun Mehmet Bey.
İkisinin de telefonuna hala ulaşılamıyor. Artık daha fazla vakit kaybetmeye niyetim yok Uygar Bey. Şimdi ilk uçakla İzmir'e gitmenizi ve İnanır ailesinden birilerine ulaşıp neler çevirmeye çalıştığını öğrenmenizi istiyorum.
Peki, iyi günler Mehmet Bey.
Mehmetciğim ne oldu? Haber var mı?
Kapalı telefonları hala. İşte Uygar Bey İzmir'e gidip bilgi toplayacak.
Mehmetciğim belki boşa panik yapıyoruz. Ne bileyim şehir dışında falan tatile gitmişlerdir belki. Hemen ortalığı ayağa kaldırmasaydın.
O zaman niye Mehmetcan'ın kaydını kreşten alsın? Neden işinden istifa etsin? Belli ki kaçıyorlar.
Mehmetciğim bana niye kızıyorsun anlamıyorum ki.
Pardon aşkım. Haklısın. Dilruba Hanım'dan haber var mı?
Doktor geldi iyiymiş. Dedem seni çağırdı. Mehmet gelsin millet toplasın eve gidin diyor.
Tamam. Hadi dedeme bir bakalım.